Kuzulu koyun hariç sürünün yarısını demiş sarı domuzu.
İki şinik arpası olan bir şiniğini vergiye der.
Desin bakalım. Sultan Alaaddin'e kalmamış bu mülk. Candaroğlu'na mı kalacak?
Aman Bekir ağa, yerin kulağı var.
Selamun aleyküm ağalar.
Ve aleyküm selam.
Vaktiniz hayır olsun.
Aleykümselam.
Akıbetiniz hayrola.
Biz birisini ararız ağalar. İşittik ki Sarılar ahalisinden imiş.
Hele bir inin, soğuk bir ayranımızı için. Bu arada atlar da bir nefeslensin.
Allah sofranıza bereket versin ağalar ama vaktimiz dardır.
De hele o vakit. Kimdir aradığın?
Konyalı Molla namında biri. Yok mudur köy ahalisinden böyle biri?
Vardır, vardır.
Selamun aleyküm ufaklık.
Aleykümselam büyüklük.
Ne yaparsın?
Kapan kurarım, görmez misin?
Fazla fazla tak solucanları. Akçeyle değil ha. Büyük kuş iner belki.
Tek solucanla kartavuk yakaladı kamburun Osman bre.
Konyalı Molla derler bir zat var imiş. Burada mıdır?
Hele kim sorar? Önce onun bir desin bakalım sonra.
Yabancı değiliz. Tanışlarız.
Bekle.
Sanırsın Fizan'a gider. Neredesin bre? Bekleriz bekleriz gelen giden yok.
Ben de beklerim, beklerim. Biri gelse de avucumun içine akçe koyuversin. Ama gelen giden yok. Aha işte oradadır Konyalı Molla.
Zahireci Zeki Çavuş, Konyalı Molla namında bir kişi diyende kimin aklına gelir ki? Nereden bilebilirdik ki? Bu kişi eski pirdaşımız Yunus'tur. Müneccim değiliz ha. Biz de varalım gidelim bu kişiyi bulalım, ikaz edelim dedik. Fiyat kırarak bilmeden de olsa dergahımıza zarar verir.
Bilmeden nasıl zarar verilir? Beni bilmeyen bana nice zarar verebilir ki? Ona kaza denir. Orada da kâr zarar hesabı olmaz.
Böyle davranmana sebep ne bilmem Yunus Efendi.
Ya sizin bana öyle davranmanıza sebep neydi?
Sana ne vakit kötü muamelede bulunduk Yunus Efendi? Sana kim ne fenalık etti dergahta?
Bir fenalık etmemek, iyilik etmek manasına mı gelir? Biz bir güne bir gün bu şehirde kadı idik. Bıraktık geldik, nice avamla saf tutarız mı demişiz.
Yunus Efendi, ne benim ne de pirdaşların senden yana bir şikayetleri yoktur. Senden razı olmayan da yoktur. Varsa da bilmem. Ama şeyhimizin sana nice muamelede bulunduğu üzerine konuşmak haddimiz değil.
Madem verdiğimiz vazife seni bunca yorar, bıktırır, o vakit varıp gidesin fakirhanemizden. Bundan böyle ne yüzünü görmek, ne sesini işitmek isteriz.
Belli ki siz size kıymet verene değil, hainlik edene kıymet verirsiniz. Belki bizim de kıymetimiz böyle bilinir.